Rüyada sayılar görmek, birden fazla şekilde yorumlanabilir. Her sayının kendi içerisinde bir yoruma ihtiyacı vardır. Bazı sayılar neşe, sevinç, mutluluk, bereket, huzur, kısmet gibi manalara gelirken bazıları keder, üzüntü, sıkıntı, uğursuzluk gibi manalara gelebilir. Rüyada çift sayılar iyi olarak yorumlanırken tek sayılar kötü manada, büyük rakamlı sayılar ise bol kazanç olarak yorumlanır. Rüyada sayılar saymak. Rüyada sayılar saymak, rüya sahibinin çift basamaklı sayılar saydığını görmesi sıkıntılı, bereketsiz, maddi olarak ciddi boyutta zor duruma düşeceğini, tek basamaklı sayılar sayması ise karlı bir takım işler ile uğraşmaya, başarılı ve kazançlı bir sonuca ulaşmaya işaret eder. Rüyada sayılarla uğraşmak. Rüyada sayılarla uğramak, rüya sahibinin iş hayatında çok güzel mevkilere geleceğine, üstün başarılar sergileyeceğine, başladığı her işi başarıyla sonuçlandıracağına delalet eder. Rüyada sayılar yazmak. Rüyada sayılar yazmak, rüya sahibinin ticarete atılacağı, bu süreçte karlı işler yapıp kurduğu işi güzel yerlere getireceği anlamına gelmektedir. Bazı rivayetlere göre rüyada sayılar yazmak rüya sahibinin ortak bir maldan pay alacağına delalettir. Rüyada sayılar söylemek. Rüyada sayılar söylemek, rüyayı gören kişinin bilgiye, eğitim ve öğretime çok önem verdiğine, hayatının büyük bir kısmını eğitim için harcayıp gelecek nesilleri de edindiği bilgilerle aydınlatacağına, rüya sahibinin bilgin ve alim olma hayalinin olduğuna delalet eder. Rüyada sayı duymak. Rüyada sayı duymak, kişinin iyi insanlarla güzel arkadaşlıklar kuracağı, yeni insanlar tanıyacağı ve anonim şirketi hayatında olumlu gelişmeler yaşanacağı manasına gelir. Rüyada rakamlar görmek. Rüyada rakamlar görmek, rüyada sayı görmekle aynı şekilde yorumlanır. Bazı rakamlar hayrı, hayırlı işleri, güzel bir yaşantıyı temsil ederken bazı rakamlar ise hüznü, bereketsizliği ve sıkıntıyı temsil eder.